Ne bileyim ya, artık bu saatten sonra annem gittikten sonra her şey boş ya. En sevdiğim kadın oydu işte. En sevdiğim. Hayatım, yani hayatımın aşkıydı ya gerçekten. Beni çok severdi, beni çok korurdu, beni çok kollardı. Derdimin ona anlatırdım, sıkıntımı ona anlatırdım. <sighs> Ne bileyim ya. Çok zor bir durum aslında arkadaşlar. Bir de şu var. Şunu da söyleyeyim. İnsan annesini çok seven insanlar gerçekten eşlerini ve çocuklarını da çok severler, biliyor musunuz? Çünkü aile, anneden ne gördüysen, babadan ne gördüysen bunu ailene uyguluyorsun. O yüzden her zaman siz de insanları sevin, annenizi babanızı çok sevin, onlara değer verin. Ve hiçbir zaman da onlara küsmeyin yani. Gerçekten. Biz bazen annemle küserdik, barışırdık. Annem bana kızardı ama keşke olsa da kızsaydı değil mi? Keşke olsa da bizi dövseydi, vursaydı, deseydi ki sen iyi adam değilsin deseydi. Ben ona hiç kızmadım. Hatta en küçük kızımın ismini de onun adını koydum. Yani o kadar seviyordum yani. Ne yapalım be, hayat bu. Siz de iyi olun arkadaşlar. Allah hepinize iyilik versin, güzellik versin. Amin, amin Fatma, teşekkür ediyorum. Evet, bazı insanlar bakıyorum, ne bileyim, hele gençlere çok sıkıntı var gençlerimizde. Şöyle bir şey. Gençlerimiz bazen annelerinin sözünü dinlemiyorlar. Ergenlik falan diyoruz ama anneler evlatlar için kötü bir şey düşünmez. Babalar da öyle. Ama maalesef bizim söylediklerimiz, kendi evlatlarımız da var bizim. Bazen onların zoruna gidebiliyor. Bazen sıkıntı olabiliyor. O yüzden aslında evlatlarımız bizleri bir anlayabilse, biz de onları anlayabilsek çok güzel olacak hayat da. Aleykümselam. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiler. Sefalar getirdiler. O yüzden dünya boş arkadaşlar. Teşekkür ederim size de. Yani iyi olalım. Birbirimize iyi geçinelim. Ne yapalım? Bazı insanlar var ailesiyle yıllardır konuşmayan, yıllardır onunla hiç hasret gideremeyen. Aslında ne olursa olsun, yani sonuçta bak ne olursa olsun önemli ya aile. İyi akşamlar Aynur Hanım, sağ olun.
Teşekkür ederim Nuriye Hanım, sağ olun. Yani ne bileyim ya, burada benim hiçbir karım yok. Bakın burada oturup sohbet etmenin bir karı yok gerçekten. Ama ne bileyim böyle kafa dağıtıyorum. İnsanlarla sohbet muhabbet iyi oluyor. Kime cevap vereyim? Evlenmedim arkadaşlar. Benim çok güzel zaten. Aleykümselam. Oflu Hoca hoş geldin.